Kardeşler hastanemiz Sertaç abiyle video çekiyoruz.
Sen demin kolunu mu vurdun?
Hayır.
Ya kolunu vurdun demin. Böyle yaptın. Sen Allah seni taş kardeşlerim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Öyle bir şey oldu. Kolunu vurdun demin ya.
Hayır.
E demin de böyle yaptın, gizlice böyle elini böyle yaptın.
Hayır.
Tamam. Kübra'nın yeni ev vlogundayız abicim. Kübra biliyorsunuz efsane evler yapıyor. Çılgın çılgın şeyler yapıyor. Bugün yeni bir şeyde ne bu? Yeni bir, bunun adı neydi ya?
Her şey burada.
Shader paketi gibi bir şey işte bu şey. Temada böyle bir temada işte anlatamadım, boş ver. Tamam neyse. Kübra çok güzel bir ev yapmış. Kübra'cığım bana evin içinde anlatarak gezdir ama, tamam mı?
Tamam.
Tamam, burası neresi şimdi?
Burada biz ısınıyoruz.
Isınıyoruz. Böyle buralara oturup sohbet mi ediyoruz aramızda?
Evet, konuşuyoruz.
Konuşuyoruz. Ne konuşuyoruz burada mesela? Burada sen bize neler anlatıyorsun?
<coughs> Zararlı yemekleri yemeyin demeye.
Zararlı yemekleri yemeyin mi diyorsun?
Ay bak, atıştırmalıkları yemeyin.
Atıştırmalıkları yemeyelim mi?
Çünkü zararlı.
Neden zararlı?
Çünkü içine böcek kanları koyuyorlar.
Oo!
Kırmızı olsun diye.
Kırmızı olsun diye kolanın içine böcek kanı mı koyuyorlar?
Evet, leçerderde de var.
Tamam. Tamam, burayı anladım. Burası sohbet etme kısmı. Burada arkadaşlarımızla gelip böyle oturup sohbet ediyormuşuz. Evet, burası da Kübra'nın evi.
Daddy.
Pembiş pembiş bir kapısı varmış.
Merhaba.
Dur önce ben geleyim.
Merhaba. <laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İçeri gelebilir miyim?
Girebilirsin.
Tamam geldim. Kapıyı da kapattım. Bir eve girdiğiniz zaman kapıyı kapatın, açık bırakmayın ha. Dinozor falan girebilir evin içine yani.
Dinozor çok eskiden.
Burası neresi? Burası hol mü? Evin giriş holü mü?
Evet. Bak burada da kapı var.
Aa, mumlar falan da çok güzelmiş ha. Ne var?
Kapı.
Ha, burada da bir kapı varmış. Tamam. Ah, basamak yapmışsın.
Bak burada ne var?
Çok güzel bir tavan. Aa, bu, aa, burası senin şeyin mi? Mutfağın mı?
Evet, sandıklara bak.
Bakayım sandıklara. Oo, parlayan meyveler, parlayan karpuz, parlayan havuç, domates. Yok, elmaymış. Bu meyveymiş. Bu bal kabağıymış. Çok güzelmiş. Peki bunda ne var? Uf, zehirli patates mi? Sen bana zehirli patates mi yedireceksin?
Evet.
<gasps> Beni evine çağırıp bana zehirli patates mi yedireceksin sen?
<laughs> Hayır, şaka.
He, şakaymış, tamam.
<laughs>
İnsan babasına zehirli patates yedirir mi ya?
Bak masaya.
Bunlar da çok güzel. Evet, bu masanın, peki bu masaya biz nereden gireceğiz? Baksana hiç girme yeri yok.
Böyle odada bak.
Mesela şunu kırabilirsin. Buradan böyle masaya girip oturabiliriz. Aa, bu ne be? Aa, bunları Lego gibi yapmışlar.
Evet. <laughs>
Çok beğendim bunu, evet.
Peki. Oo, Kübiş gizli bir yer yapmışız yine. Vay, çok güzel. Işınlatmalı bir şekilde giriyoruz şu anda içeriye.
Bak.
Evet.
Burada yatıyoruz, uyuyoruz. Bunlar da pijamalarımız.
Uuu, şuranın güzelliğine bir bakın ya. Çok beğendim Kübo.
Bak buraya bak. Bak.
Bir dakika dur, şunlara bir bakayım. Aa, buradaki yataklar kimin? Bana bir söyle bakayım.
Bak bu benim. Bu Esra'nın. Bu Vefa'nın. Bu senin. Bu annem, bu annemin.
Bu da
Bu da Züleyha'm öldüğü için ona hediye.
Züleyha ablasına hediye etmiş Kübra'cığım. Allah rahmet eylesin değil mi kızım?
Bak burada da pijamalar var. Bu Züleyha ablamın.
Bu Züleyha ablanın, bu.
O Vefa'nın.
Bu.
Bu dur bakayım.
Dur bakayım.
Senin.
Ne? Ben civciv miyim be?
<laughs>
Beni civciv gibi yapma sen. Bu çok tipsiz bu. Ben bunu ne yapayım ya?
Bu senin.
Ben bunu istemiyorum. Bu mu benim?
Evet.
Tamam, bu da ayıcık gibi.
O değil.
Bu ne?
Ama bu Esra'nın.
Bu sarı civciv kimin?
Bu da
Bu hesap. Peki bu en baştaki kimin? Bu Vefa'nın mı?
evet.
He, bu da Vefa'nınmış.
Bu da senin.
Aa, burada da bir şey var. Uuu, bu ne? İçi zümrüt, altın, bakır mı? Bakır. Bu da prismarin parçacığı mı? Ben bunu daha önce hiç görmedim Esra, Kübra.
Bunlar elmas.
Elmas mı?
Evet.
Ama prismarin parçacığı yazıyor üstünde.
Evet.
Burada niye böyle bir camdan bir yer yaptın? Bu şey oyun yeri mi bu?
Ay öyle değil. Buraya pijamaları alıyoruz. Şöyle.
Aa pardon, yanlış yere gittim. He, burası elbise değiştirme kapısı mı?
Evet.
He, tamam anladım. Çok güzel olmuş burası ya. Baksana şu tiplere bir bak ya. Hadi o zaman yeni bir yere gidelim. Burada bir kapım var.
Benim yerim.
Wow.
Bak bilgisayar.
Aa, bir şey var burada. Bu ne?
Bilgisayar oyuncağı.
Burası bilgisayar şeyi mi?
Evet.
Ha, buraya iki kişi oturup bilgisayar mı oynuyorsun sen burada?
Evet.
Burada görünmez bir şey var. Bak şu, gördün mü? Görünmez bir şey yapmışsın buraya.
Düğme.
Nasıl bir düğme? Bakayım. Bu bilgisayarın... Aa! Bilgisayarın ekranını kırdım galiba. Baksana, vurunca açılıyor. Bu açılır kapanır bilgisayar mı?
Hadi gel.
Öyle mi?
Gel sana başka bir yerden göstereceğim.
Tamam, başka bir yer daha göster bana.
Evimin en güzel, en güzel bir yeri var.
Evinin en güzel yeri. Tamam, göster. Hadi bismillah çıkalım.
Ben uçacağım.
Yukarı çıktım. Ha, evin dışına mı çıkıyoruz?
Gel bak.
Aa, burada bir sürü insan var. Bunlar kim ya? Bunlar senin arkadaşların mı?
Bunlar benim arkadaşlarım.
Aa, çok tatlış arkadaşlar. Aa! Bu ne? Burası ne? Burası senin hayvanat bahçen mi?
Evet, gel başka bir yerde göstereceğim. Gel. Bak yavru kedicik de bu da benim yavru kedim.
Nereye götür? Bakayım ya, şu tip yavru kediciye bir bak.
O benim kedim.
Nasıl senin kedin bu?
Benim kedim.
O zaman kedini al. Kucağına al o kediciğini.
Hayır, o kendi dolaşıyor, benim yanımda dolaşıyor.
He tamam. Hadi nereye götürüyorsun beni şimdi? Bak şimdi bak, bir yerlere götürüyor beni bak. Nereye götürüyorsun yine böyle uzak bir yerlerde? Aha bir şey var burada.
Hapis.
Bu ne? Aa, ne hapisi bu?
Burada hırsızı yakalıyoruz ama lavlardan yanmış.
Bu yandakiler lav mı? Aa, lavmış bunlar. Etrafını lavlarla... Uf, kapıya bak, yanarak giriyorsun içeriye. Burası ne biçim ya? Yemek masası yapmışsınız bu hapishanenin içine.
Hayır gel gösteriyorum.
Bakayım.
Gel baba.
Demir parmaklıklar. Bu hapishanenin içinde gizli bir yer mi var yoksa? Yokmuş. Ah, yanmadan nasıl çıkacağım ben buradan ya? Her yeri baksana, lava, ateş. Tamam çıktım.
Hayır gel.
Geldim yanına.
Bak. Şimdi sana gizli bir şey söyleyeceğim. Kimseye söyleme.
Tamam söyle.
Burada Esra'nın evi vardı.
He.
Lavlar vardı etrafında. Bir de sonra lavları koydu.
He.
Evi yok oldu.
Evi yok mu oldu? Tahtadan mı yapmıştı evini?
Evet.
He, tahtaların hepsi yanmıştır değil mi? Burada Esra'nın evi varmış. Lavları dökünce bu da evinden kalan bir parça mı acaba? Ha, buraya da bak su kuyusu gibi bir şey yapmışlar.
Hayır, hayır bunu ben yaptım.
Ha, sen mi yaptın? Neden böyle bir şey yaptın?
İşte buradan hayvanlar su içsin. Yazık onlara.
Huu, tamam pekala.
Hadi gel.
Burada bir şey daha var. Burada bir şey daha yapıyorsunuz galiba.
Esra yeni bir ev yapmaya çalışıyor ama bozuluyor yine.
Ha, tamam, Esra'nın yapmaya çalıştığı yeni ev. Ah, bir şey daha gördüm burada.
O da benim evim.
Bu da mı senin evin?
Evet.
Ya yeter, kaç tane evin var ya? Uy, şu tatlışliğe bir bakın ya. Kübiş, bu senin mi? Şunun yanına bir geçsene.
Evet.
İkinizi beraber bir göreyim yan yana.
O benim kedim.
Yanına geç kedinin. Dönün bana bakayım. Yanına git kedinin. Yanına git.
Tam yanına gel. Ha, kediye bak, ne kadar tatlı bir şey.
Yavru kedi.
Yavru kediymiş. Bu da pembiş kedi. Merhaba pembiş kedi. Nasılsın? İyi misin? Kaç tane kedin var senin? Hepsini iple kendine mi bağlıyorsun ya?
Bak yavru kedi de var.
O evet, minicik. Bizim latte gibi. Bu arada biz yeni bir köpek sahiplendik kardeşlerim.
Evet, adı da Latte.
Evet, adı da Latte. Daha 2 aylık bir köpek yavrusu. Instagram'dan gidip Latte'ye bakabilirsiniz. Sertaç abi yazın Instagram'a, çıkar hesabı. Latte'yi bir görmeniz lazım. Masmavi gözleri var. Çok tatlış bir 3 renk bir köpek. Hayatınızda kaç tane 3 tane farklı rengi olan bir köpek görmüşsünüzdür? İşte o Latte. Bir de gözler de masmavi yani. Instagram'a gidip bakın, çok beğeneceksiniz onu. Bu ne? Bu da maviş. Gözleri kapalı bir şey bu. Bu normalde Nether'da lavın üstünde gezen değil mi bu ya?
Evet, bu nedir?
Nasıl bir tip yapmışlar bu çocuğu ya? Hayattan bezmiş. Kübüş! Ben bu evin içine gireyim mi?
Gel. Ben de tam da sana onu gezdirecek.
Tamam hadi bana buraya gezdir.
Kedilerini de götüreyim.
Şuraya bak, kedileriyle geliyor, kedileriyle. 2 tane şapşik kedisi var Kübra'nın.
Bu da benim eski evim.
Bakayım, hadi girelim içerisine.
Bak burada neler var.
Bakayım. Aha! Yine zırhlar yapmış, yatak yapmış buraya.
Bak.
Burada ne var? Oo, bir de buradan baksana, gizli arkaya giden. Aa, burada şey kırılmış galiba. Blok kırılmış.
Bak burada.
Başka ne var bakayım. Wow. Burada hiçbir şey yok.
Gel başka yerde var.
Ya yeter, bitmedi mi ya? Her yeri gezdirmen gerekmiyor ki. Başka videoda da onları gezeriz, olmaz mı? Aa, buraya bir Nether portalı mı yapmışsınız siz?
Sen yapmıştın.
Ben mi yapmıştım bunu?
Aha.
Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Hiç hatırlamıyorum.
Baba gel bir şey göster.
Ne göstereceksin artık, yeter, bir şey gösterme, istemiyorum.
Gel.
Tamam geldim. Hemen çok hızlı ol o zaman.
Peki.
Evet, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Buradan.
Kaybettin değil mi? Yolunu kaybettin.
Ve burada gidiyor.
Ha nerede?
Burada.
Tamam, ben üstünden uçarak geliyorum ama halen daha da görmüyorum şu an. Çok komik bir şekilde geliyorlar senin arkan. Nereye geldik biz? Herkesi kendine bağladın ya. Aha! Tipe bak. Bu ne? Burası bir tip ya. Kübra'nın arkadaşları bunlar. Değil mi? Ne bakayım bak. Bana ne bakayım? Ne bakayım oğlum, ne bakayım bak. Ne bakayım bak.
O benim kız arkadaşım. O benim kız arkadaşım.
O senin kız arkadaşınmış, tamam.
Ya burada da bir yer var.
Hani nerede de bir yer var. Yeter, bitmedi yerleri. Bitmedi.
Ya onları bağladım.
Evet, bağla hepsini, bağla bari. Hepsini bağla. Aa, senin çatın ne kadar güzelmiş. Kübra'nın evinin çatısına bakın.
Onları bir şuraya da.
Kübra'nın evinin çatısını çok beğendim. Baksanıza çok komik bir çatı yapmış kendine.
Baba bak şuraya bassana be. Neyle yaptım bak. Şuna bir bassana o çatıya.
Aa, bütün çatı açılıyor mu böyle?
Evet.
Çok güzelmiş. Geldim
Gel burada.
kübik. Sürekli beni bir yerlere götürüyorsun, yeter artık. Uçarak geliyorum ama sana yetişemiyorum. Çok hızlı gidiyorsun şu anda.
Denizin altında yap.
Hani nerede?
Baba benim bir tane de.
Hani nerede yaptın? Yüzüyorum şu anda.
Benim bir tane.
Nefesimi tutamayabilirim. Ne neredesin he?
Benim deniz kızı evim var.
Deniz kızı evin mi var?
Evet.
Bitirdin mi sen onu?
Ama o başka bir dünyada.
He, burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Uçuyorum bak. Ne kadar güzel yüzüyorum görüyorsun değil mi Çeto?
Nerede?
Nasıl güzel yüzüyor. Ha nereye geldik?
Nerede? Şuradan da gidelim. Bitti. Yoldan çıkalım.
Ya sallıyorsun şu anda.
Bak ben buraya ne yaptım?
Bakayım.
Bak. Bak bu da golem.
Burası bir köy zaten.
Bak
Burası bir çocuk köyü.
bu golem.
Bakayım goleme. Anam goleme bak. Böyle golem mi olur be? Goleme baksana. Ne kadar komik bir golem bu.
Sandıklarında bir şey var mı Sertaç abi?
Merhaba ben golem. <laughs> Bu ne, bu ne kulesi bu? Bu ne kulesi ya? Ha, kulenin içerisinde bir şey var.
O
Sandık var. Kulenin içine sandık gizlemişler Kübra.
kulede köylerde kule yaptı. Bu kuleyi de ben yapmıştım.
Bu kuleyi sen mi yaptın Kübo?
Evet. Bu köyü bilmiyordum ama bulmuştum.
He, bulmuşsun tamam.
Bak sen.
Bakayım. Bu ne be? Ekmek görünümlü panda kafası yapmışlar.
Bak.
Bakayım.
Buradan zor.
Burası bir çocuk köyü.
Buradan
Bence var ya, burada kendimize bir çocuk köyü bile kurabiliriz. Çok eğlenceli bir çocuk köyü olur burası.
baba hatta ben senin çok benim kimsenin Esra, Yefa senin annemin hiç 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 kimsenin bilmediği bir gizli yer yap.
Allah Allah. Bak bu da Kübra'nın bir arkadaşı mı bu da senin?
O benim arkadaşım değil. O kötü.
Nasıl kötü?
Herabanın aşkı.
Bu kim? Ha, bu Vefa'ya çok benziyor bu ya.
Evet o Yefa. Hadi gel.
Bu da Golem.
Geri köye gidiyoruz. Geri.
Kübra'nın çocuk köyünü geziyoruz. Gezemiyoruz. Çok komik bir çocuk köyü var burada. Bakayım başka bir çocuk var mı?
Bir tane de burada bir çocuk var. Merhaba.
Merhaba.
Hii, tipe bir bak.
Merhaba. Merhaba. Şey çok.
Tipe bir bak, tipe bir bak.
Ben ne diyeceğim söyleyeyim mi bak.
Konuşmuyor benimle, konuşmuyor benimle.
Ben de konuşayım mı? Merhaba.
Bir de buna bakayım.
Merhaba.
Hii, şuna bir bak, tipe bir bak.
Merhaba. Şey çok şeydi. Benimle açar mısın?
Hii. Kübra'nın çocuk köyünü de gezmiş olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Her gün saat 5'te yeni video yayında kanalda. Kübişçim çok teşekkür ederim. Mükemmel bir ev yapmışsın. Ellerine sağlık güzel kızım benim.
Çok, çok uğraşıyorlar.
Çok uğraştın değil mi?
Evet, çünkü benim evimi hiç beğenmiyorlar.
Oo, dur bir düzgün bir otur bakayım.
O yüzden çok uğraşarak yapıyorum.
O zaman kameraya bakarak söyle, benim evimi beğenin de.
Benim evimi beğenmediklerinin için ben zorla uğraşarak evlerimi yapıyorum. Sizin benim evimi beğenmeniz için, bizi abone olmak için hadi herkese görüşürüz.
<laughs> Allah ısmarladık.